Nescafe Klasik'le gün bizim günümüz.
Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ben hatırladım, hatırladım. Hatırladım. Evet arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Görmeyeli. Neler yapıyorsunuz? Selam aleykümselam. Beriç aleykümselam, hoş geldin. Abi beni hatırladın mı? Ali seni hatırladım. Hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şurada bir like'a basar mısınız? Abi isim değiştirdim bura. Oo, ismini değiştirmişsin kanka. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Ben Berat abi hatırladım. İsmim evet. Berat seni hatırladım. PUBG'den hatırladım seni. Kankam benim. Evet canlar. Şuradan bir like'a basın bakayım. Amanın 5 olsun. 5 like yapalım canlar. Haydi canlar. Arkadaşlar beğenin ve abone olun. Aynen arkadaşlar. Biz yaparız. Biz yaparız. Şu like'a basalım. Şu like'a basalım arkadaşlar. Herkes bir bas bakalım. Abi yemek yiyeceğim mi? Tabii yiyeceğim. Yemekler burada arkadaşlar.
Aklımda senden başka hiçbir şey yok.
Anlaşıldı. Senin sözünü tutamayacak
Yemeğimizde, berimizde çorbamız var.
Gitmek zorundayım. Unut beni.
Dolma. Lahana dolması. Lahana dolması arkadaşlar sever miyiz?
Umut beni gösterme.
Lahana dolması. Ayran. Evet.
Gaziantep'e 19 ülke Süper Kupası yarı finaline Galatasaray Trabzonspor mücadelesine hoş geldiniz değerli futbol severler, sevgili ATV izleyenleri. Rea Kaptan'la birlikte pozisyonunda yerimizi aldık.
Evet arkadaşlar.
Güzel karnaval akşamında senenin 2026'nın ilk maçında sizlerle birlikte paylaşıyoruz.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Kral en sevdiğim demiş. Teşekkürler arkadaşlar. Şu like'lara bir basın bakalım. Haydi maç da başlıyor hadi.
Takımlar oyuna ben de size hemen 11'lerini hatırlatayım.
Galatasaraylılar bir basın bakalım. Like'lara.
Bir süredir A-Spor ekranlarında var ama ATV ekranlarına gelen, ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için hemen nasıl 11'ler var bu akşam ona bakalım.
Ben dolmanın her türlüsünü severim demiş. Sevmem demiş.
Galatasaray'ın kalesinde Uğurcan olacak efendim.
Mavropil. Kardeşim olabilir.
Savunmanın sağında Şalay, solunda Kerem Elmalı'yı göreceğiz.
Abi Galatasaray Trabzon maçı derbimizi bize gösterir misin?
Stoperler Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı.
Gösteremem. Telif yeriz.
Onların önünde Sara, İlkay ve Trabzonspor forvet arkası.
Gösteremeyiz. Ali. Selam vermiş. Aleykümselam Edit.
İki kanatta da Barış Alper'le Leroy Sané yanında Mauro Icardi oynayacak.
Evet. Abi sen GS'sin. Tabii ki Galatasaraylıyım. Tabii ki de Galatasaraylıyım. Hadi arkadaşlar şu like'ları bir basalım.
Sarı kırmızılı takım ilk
Ben de yemek yiyorum. Haydi görüşürüz.
Gelelim Trabzonspor'a.
Açacağım birazdan arkadaşlar. Açacağım birazdan.
Trabzonspor'un kalesinde Onana olacak. Pina ve Ozan iki bek. Serdar Bayram
Hani ısıttı mı şeyleri?
Evet.
He?
stoperler. Orta sahada Moscarelli, Muşari, önde biraz forvet arkası gibi Muçi.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar.
İki kanatta Zubkov ve Olaigbe var.
Yokmuş uzun zamandır yayın açmayın ya demiş.
İleride de Felipe Augusto'yla Morelli Fatih Terim'in sahaya sürdüğü 11 bu şekilde.
Uzun zamandır. Evet, uzun zamandır yayın açmadık arkadaşlar. Uzun zamandır.
Cihan Aydın yönetecek mücadeleyi.
Bay bay. Teşekkürler arkadaşlar.
Dikkatli izleyicilerimiz hemen hatırlayacaktır. Cihan Aydın hem geçen yıl buradaki Ziraat Kupası finalinde
Görüşürüz.